Derler ki bir hikayeyi doğru anlatmak istiyorsan en başından başlamalısın. Çok mu oldu? Peki. İşte bu benim. Harley Quinzel. Çocukken babam beni altılı biraya takas etti. Kaç kez benden kurtulmaya çalışsa da... ...hep geri dönüp durdum. Nihayetinde bana yeni bir ev buldu. Aziz Bernadette'in iyi rahibeleri bana çok şey öğretti asla kilise tipinde bir kız değildim. Dikkate değer şeyleri iyi becerdim. Hatta üniversiteye bile gittim. Doktoramı da yaptım. Bir iki defa kalbimin kırıldığı oldu. Aşka bulabilmek pek kolay değil. O yüzden de kendimi işime verdim. Bir psikiyatr oldum. Onunla da o zaman tanıştım. Bay J. Benim Joker'im. <laughs> ah, fena tutuldum. Bir uçaktan paraşütsüz atlayıp da aptal suratın üstüne çakılmışçasına fena kimliğime dair tüm mantığımı kaybettim. Gözlerim sadece bu gibi görüyordu. Hepimiz o sözü biliriz. Her başarılı adamın arkasında azılı bir kadın vardır. Ve o da bendim işte. Bay Jay'in bazı muhteşem numaralarının fikirleri benimdi. Herkesin bilmesine izin verecek değildi. Ancak tüm güzel şeylerin hep bir sonu vardır. Yani... Ayrıldık dolgunu da karşıladım. Barclay ise buna acayip bozulmuştu. Kendime muhteşem bir yer bulmuştum ve bana ait bir yerdi. Bu bana geçmişteki hatalarımı düşünüp taşınmak için bir alan yarattı. Kendime yeni bir kimlik bulmak zorundaydım. Yepyeni bir ben. Hiç kolay değildi ama bir süre sonra kendimi yeni bir aşk ihtimaline bile açmıştım. <laughs> Merhaba. Merhaba seni güzel <gülüyor> <gülüyor> Yeni aşkın olayı şuydu. Ödemeyi başka türlü alabilirim. Onu beslemeliydim. <laughs> Çok geçmeden ayağa kalkmıştım. Yeni arkadaşlar edinmek için devam etmeye hazırdım. <laughs>